Merhaba arkadaşlar. Bugün 16. föyümüzü işleyeceğiz. Konumuz elektriksel alan, potansiyel ve potansiyel enerji. İlk önce elektrik alanı ne demekmiş elektrik alanı, onu öğrenelim. Artı 1 kulompluk deneme yüküne etki eden elektriksel kuvvete elektrik alanı denir. Artı yüklerin çevresinde düzgün elektrik alan çizgileri oluşur. Bu çizgilerin yönelimi artıdan çıkacak şekilde olur. Eksi yüklü taneciklerin çevresinde de yine elektrik alan çizgileri oluşur. Bunlar da eksiye girecek şekilde yönlenmiştir. Şöyle düzgün bir elektrik alan bölgesi olsun. Bu düzgün elektrik alan bölgesine herhangi bir yüklü tanecik yerleştirdiğimiz zaman bu taneciklere mutlaka bir elektriksel kuvvet etki eder. Bu kuvvetin yönü eğer taneciğimiz artıysa elektrik alanla aynı, eksi ise elektrik alana ters yöndedir. Dolayısıyla F'i Q çarpı E formülüyle buluruz. Buradan da elektrik alanının birimini şöyle elde ederiz. Kuvvetin birimi Newton, yükün birimi Coulomb, elektrik alanının birimi ne olur bu durumda? Newton bölü Coulomb olur. Elektrik alan yönü olduğu için zaten vektörel bir büyüklüktür. Evet, örneğimize bakalım. Artı Q eksi 2Q yüküne sahip noktasal cisimler E şiddetindeki düzgün elektrik alanlı bölgeye yerleştirilmiş, serbest bırakılmış burada. Hangileri doğrudur diyor. Bakalım X'e etki eden elektriksel kuvvetin yönü ne yönde olacak? Tanecinin işareti artı olduğu için elektrik alanının aynı yönde olacak. Yani bir yönde olacak. X'e etki eden elektriksel kuvvet iki yönünde olacak pardon. O yüzden bu yanlış. Y'ye etki eden elektriksel kuvvet tanecinin işareti eksi olduğu için elektrik alanı ters yönde olacak. Yani hangi yönde olacak? Bir yönde olacak. O zaman bu ifade de yanlış. X'e etki eden elektriksel kuvvet Y'ye etki edenden küçüktür. X'e etki eden elektriksel kuvvet Q çarpı E, Y'ye etki eden ise 2Q çarpı E. O yüzden bu ifade doğrudur. Yani cevabımız 1 ve 3 olur. Pardon, yalnız 3 olur. İkinci örneğimiz. Noktasal X cismi O noktasına bağlı ip yardımıyla E şiddetindeki düzgün elektrik alanlı bölgede dengedeyken ipte oluşan gerilme X'in ağırlığından küçüktür. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Önce bunu bir yorumlayalım. İpte bir T gerilmesi var. Aşağı doğru da cismin G ağırlığı var ve bize diyor ki soruda ipteki gerilme cismin ağırlığından küçük. O halde bu cisme etki eden elektriksel kuvvetin yukarı yönlü olması gerek ki T F'ten daha küçük olsun. Taneciğin işareti bu durumda ne olmalıdır? Elektrik alanı ters yönde bir kuvvet etki ettiğine göre negatif olmalıdır. O yüzden X cismi nötr haldedir. Birinci ifademiz yanlış olur. X eksidir. Doğru dedik zaten. Elektrik alanının yönü ters çevrilirse ipte oluşan gerilme kuvveti artar. Evet, elektrik alanının yönü ters çevrilirse F'in de yönü ters dönecek demektir. Yani artık aşağı doğru olacak demektir. Dolayısıyla T de neye eşit olacaktır? Dengeyi sağlamak için G artı F'e eşit olacaktır. Yani şiddeti artacaktır. Bu da doğru. Yani cevabımız 2 ve 3 olur.
Evet. Elektrik alan maddesel bir büyüklük değil. O yüzden kavranması, algılanması zor. Elektrik alanını göremiyoruz. Elektrik alan çizgilerini ancak büyüklüğünü hissedebiliyoruz. Etkilerini ölçebiliyoruz. İşte o yüzden de elektrik alan çizimlerle canlandırılmaya çalışılmış. Elektrik alan çizgileri denen bu çizgiler elektrik alanının bir noktadaki yönünü ve büyüklüğünü yorumlamada kullanılıyor. Bunun da şöyle özellikleri var. İlk özelliği, elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine daima teğet. İkinci özelliğimiz, alan çizgilerine dik birim yüzeyden geçen çizgi sayısı o bölgedeki elektrik alanının büyüklüğüyle doğru orantılı. Yani ne kadar çok çizgi geçiyorsa o bölgedeki elektrik alan daha büyüktür diyoruz. Üçüncüsü, elektrik alan çizgilerinin yönelimini en başta söylemiştik. Artıdan çıkıp eksiye girecek şekilde de. Evet, burada da o şekilde bakın, artı Q1 artı Q2 eksi. Ve bunların yük büyüklükleri birbirine eşit olduğu için Q1'den çıkan çizgi sayısı Q2'ye giren çizgi sayısına eşittir. Ama eğer buradaki gibi yük büyüklükleri farklı ise, Q1'in yükü Q2'den daha büyükse o zaman buradan çıkan çizgi sayısı buna girenden daha fazla olacaktır. Yük büyüklükleri eşit ama ikisi de artı ise ya da ikisi de eksi ise burada ikisi de artı vermiş. Artıdan çıkacağı için çizgiler bu şekilde yönelirler. Dördüncü özelliğimiz, elektrik alan çizgileri asla birbirlerini kesmezler. Beşinci özelliğimiz, alan çizgileri başladıkları ya da bittikleri yüzeylere diktir. Altıncı özelliğimiz de uzayda bir hacmi çevreleyen yüzeyin içine giren alan çizgisi sayısı çıkan çizgi sayısına eşit ise ya da yüzeyi kesen hiçbir alan çizgisi yok ise o hacimdeki net yük sıfırdır. Bu yüzden az sonra da söyleyeceğiz. Yüklü kürelerin içinde yük olmadığı için elektrik alan sıfırdır diyoruz. Evet, devam edelim örneklerimizle. Noktasal K ve L cisimleri şekildeki konumlarında tutulmaktayken etraflarında oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakıyoruz, K cismine elektrik alan çizgileri giriyor. Girdiğine göre bunun işareti eksidir. L cismine de çizgiler giriyor. O yüzden L'nin de işareti eksidir. Yani birinci ifademiz yanlış. İkinci ifademiz doğru. K'nin yük miktarı L'den azdır. Buna nasıl karar vereceğiz? Çizgi sayısına bakarak. K'de 1, 2, 3, 4, 5 çizgi var. Burada ise 3, 6, 7 tane çizgi var. O yüzden 3 de doğru olur. Yani cevabımız D seçeneği olur. Evet, dördüncü örneğimiz 2018 AYT sorusu.
Kütlesi ihmal edilen yalıtkan bir iple tavana asılan yüklü bir cisim elektrik alanı içinde şekildeki gibi dengede durmaktadır. Buna göre cismin elektriksel yükü sabit kalmak şartıyla büyüklüklerinden hangilerinin arttırılması ipin düşeyle yaptığı alfa açısını arttırır? Öncelikle cismimiz dengede. Aşağı doğru bu cismin bir ağırlığı vardır. Yani MG'si vardır. Bir de bu konumda dengede kalması için buna etki eden elektrik alanı içinde olduğundan bir elektriksel kuvvet olmalıdır. Yani değeri Q çarpı E kadar olan. Bizden neyi istiyor? Alfa açısının artmasını istiyor. Alfayı arttırmak için ya F'in değerini arttırmalıyım ya G'nin değerini azaltmalıyım. O zaman bakalım. İpin uzunluğu. İpin uzunluğuyla bir ilgisi var mı olayın? Yok. Cismin kütlesi artarsa eğer G artar. O zaman açımız azalır. Olmaz. Ama elektrik alanı artarsa istediğimiz gibi F artar. F artınca da alfa açısı artar. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Evet. Elektrik yüklü cisimlerin elektrik alanı. Öncelikle noktasal yükün oluşturduğu elektrik alanına bakalım. Bir yükün kendisinden R kadar uzaktaki bir noktada oluşturduğu elektrik alanını nasıl buluyoruz? Şöyle, o noktada artı bir birimlik yük olduğunu varsayıyoruz. Artı Q artı 1 ne yapar? İter. O yüzden elektrik alanının yönü bu olur. Eğer taneciğimiz eksi ise yine buraya artı 1 kulomb yerleştirdiğimizde eksi Q artı 1 ne yapar? Çeker. Elektrik alanının yönü bu olur. Zaten elektriksel alan neydi? Birim yüke etki eden, yani artı bir birimlik yüke etki eden elektriksel kuvvetti. Elektriksel kuvvetin formülünü biz geçen videoda görmüştük. K, Q, Q0 bölü R kare. Burada Q0 yerine 1 yazarsak elektrik alanımızın formülü ne olur? K, Q bölü R kare olur. Evet. 5. örnekteyiz. 5 mikrokulomb elektrik yüküne sahip X cismi şekildeki konumda tutulmaktadır. X cisminin O noktasında oluşturduğu elektrik alan şiddeti kaç Newton bölü kulomb'tur demiş. Elektrik alanının formülü K, Q bölü D kare ya da R kare demiştik. Zaten değerler verilmiş. K sabit 9 çarpı 10 üzeri 9. Q yerine 5 mikrokulomb ama bunu mutlaka kulomba çevireceğiz. Yani 10 üzeri eksi 6 ile çarpıyorum. Bölü D yerine de 50 santim verilmiş. Bunu mutlaka metreye çevirerek yazıyoruz. Yani 0,5'in karesi diye yazıyoruz. Buradan işlemleri yaptığımız zaman sonucumuzun 1,8 çarpı 10 üzeri 5 olduğunu buluyoruz.
Evet. Altıncı örneğimize bakalım. Artı Q eksi 2Q yüküne sahip noktasal X, Y cisimleri şekildeki konumlarda tutulmaktayken X'in O'da oluşturduğu elektrik alan E oluyormuş. X ve Y'nin O'da oluşturduğu bileşke elektrik alan soruluyor bize. O zaman hangi noktadaki elektrik alanı bulacaksam oraya önce artı 1 koyuyorum. X'in O'da oluşturduğu artı Q artı 1 ne yapar? İter. Ne ile itiyormuş bu bunu? E ile itiyormuş. Bu E'nin değerini de yazayım. Nedir o? K, Q bölü uzaklığı da D karedir. Yani E dediğimiz şey K, Q bölü D kareye eşit. Peki Y'deki eksi 2Q artı 1'i ne yapar? Çeker. Ne ile çeker? Yazalım. K 2Q bölü ne kadar uzaklığı? 2D'nin karesi. Yani K 2Q bölü 4D kare. Yani KQ bölü 2D kare ile çeker. Bu da şunun yarısı demek değil midir? Yani E bölü 2 ile çekmiş demektir. Zaten vektörel olduğuna göre ikisi aynı yönü topladığımızda E artı E bölü 2 bileşke elektrik alanımızın büyüklüğü ne olur? 3E bölü 2 olur. Evet, 7. örneğin benzerini aslında elektriksel kuvvet konusunda buna benzer bir soru yapmıştık. Zıt işaretli elektrik yüküne sahip noktasal cisimler şekildeki konumda tutulmaktadır. X'in yük miktarı Y'ninkinden daha büyük olduğuna göre şöyle zıt işaretli olduğu için birini artı birini eksi dedim. X'in yük miktarı Y'den daha büyük. Onu da buraya not alıyorum. Qx büyük Qy. Hangi bölgede elektrik alan sıfır olabilir diyor. Şimdi elektriksel kuvvette de söylemiştim. Bunların sıfır olması için eğer ikisi aynı işaretliyse sıfır olduğu nokta mutlaka aralarında olmalı demiştik. Ama eğer burada olduğu gibi yük miktarları farklı ve işaretleri zıtsa o zaman büyük olandan mümkün olduğunca uzakta bir yerde olmalı. Qx daha büyük olduğuna göre bunun sıfır olabileceği tek aralık neresidir? Üçüncü aralıktır. Yani doğru cevabımız Ceyhan olur. Artı Q, artı 2Q ve artı Q yüküne sahip noktasal cisimler şekildeki konumlarda tutulmaktaymış. X'in O'da oluşturduğu elektrik alan şiddeti E olduğuna göre X, Y, Z'nin O'da oluşturduğu bileşke elektrik alan. Hepsinin elektrik alanını O'da göstereceğiz. Şimdi öncelikle O'daki dediğine göre O'ya artı 1'i yerleştiriyorum. İlk işimiz bu. Ondan sonra X'in O'ya uzaklığına bakıyorum. Şurası. Y'ninki de O, Z'ninki de O. Yani uzaklıklar eşit. Elektrik alan KQ bölü D kare değil miydi? Uzaklıklar eşitse bu da sabit. Elektrik alan Q ile nasıl orantılı demektir? Doğru orantılı demektir. X'in O'da oluşturduğu artı Q artı 1'i ne yapar? İter.
Bunun büyüklüğü E'ymiş. Z'nin O'da oluşturduğu artı Q artı 1'i gene ne yapar? İter. O da ne ile iter? Q olduğu için E ile iter. Artı 2Q artı 1'i ne yapar? O da iter ama 2Q olduğu için 2E ile iter. Şimdi kesişen 3 tane kuvvetimiz geldi. Bunların bileşkesini bulacağız. E, E. Aralarındaki açı eşkenar üçgen 120 derece olduğuna göre bileşkemiz neye eşit oluyordu 120'de? Bir tanesine eşit oluyordu. Geriye E ile 2E kaldı. Aşağıya 2E, yukarı E. Sonuç ne olacak? Aşağı doğru E olacak. Yani A seçeneği olacak. Evet. Yüklü bir taneciğin oluşturduğu elektrik alanını bulduk. Şimdi düzgün yük dağılımlı kürelerin oluşturduğu elektrik alanı bulalım. Az önce de söylemiştim aslında. İletkenlerde yük daima dış yüzeyde toplanır. Elektrik içinde herhangi bir yük yoktur demiştik. Bu nedenle içeride yüklü bir kürenin içindeki elektrik alan daima sıfırdır. Eğer küre artıysa elektrik alan çizgileri dışa doğru, eksi ise içe doğru olacaktır. Peki eğer kürenin yüzeyinde bir K noktamız varsa burada olduğu gibi, burada oluşan elektrik alanı biz K Q bölü R kare formülüyle buluyoruz. Eğer tanecik yani istediğimiz nokta dışarıdaysa o zaman merkezden olan uzaklığı alıp K Q bölü D kare diyoruz. O zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bir iletkenin merkezinden yüzeye doğru gittikçe elektrik alan bir defa içinde sıfırdır. Ondan sonra karesiyle ters orantılı olarak olacağı için ters orantılı olarak azalır. Yani bunun şu şekilde bir grafiğini çizmemiz mümkündür. Evet, düzgün yük dağılımlı paralel levhalar arasında elektrik alan. Bunu daha sonra zaten yüklü paralel levhalar diye detaylı olarak işleyeceğiz. Şöyle ki artı Q ve eksi Q yükü iki levha arasında yönü arttan eksiye doğru olacak şekilde düzgün elektrik alan çizgileri oluşur. Buraya düzgün elektrik alan bölgesi diyoruz. Ve buradaki elektrik alanının büyüklüğü şu şekilde Q epsilon çarpı A diye bulunur. Bu da ek bilgi olarak aklınızda dursun. Evet, örneklerimize devam edelim. 9'dayız. Yarıçapları R3R olan K ve L iletken kürelerinin yükleri eşit ve 4Q'dur. Küreler birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonra yüzeylerindeki elektrik alan şiddetleri oranı ne olur diyor. İki tane küremi çizeyim. İlkinin yarıçapı R, ikincinin yarıçapı 3R ve her ikisinin de yükü artı 4Q.
Bunları birbirine dokundurup ayıracağım. Dokunma ile elektriklenme. Toplam yüküm 8Q. Yarıçapların toplamı 4R. 8'i 4'e böldüm. 2Q bunu düşerken 6Q bunu düştü. Yani son durumdaki yüklerimiz 2'ye 6. O zaman K küresindeki K 2Q bölü R kare, L küresindeki K yeni yükü 6Q bölü 3R'nin karesi olur. Ve bunları oranladığımız zaman oranımız ne olacaktır? Ters çevirip çarptığımızda 3 olacaktır. Yani A seçeneği. O merkezli iletken kürenin yükü Q, yarıçapı 2R'dir. K ve L noktalarında oluşan elektrik alanlarının büyüklükleri oranı. Yazalım. Bu yüzeyde olduğu için uzaklık olarak K, Q bölü 2R'nin karesini alacağız. Yani K, Q bölü 4R kare olacak. L dışta olduğu için O'dan itibaren olan uzaklığı alıp K, Q bölü 3R'nin karesi, yani K, Q bölü 9R kare alıp oranladığımızda oranımız ne olacaktır? 9 bölü 4 olacaktır. Evet, 11'e geldik. Bu sefer iç içe geçmiş iki tane küremiz var. Yükleri de artı Q ve eksi Q imiş. Buna göre diyor ki 1, 2, 3 bölgelerinin hanginin elektrik alanı sıfırdır? Önce bir bölgesine bakalım. Bir bölgesi her iki kürenin de içinde olduğu için burada elektrik alan kesinlikle sıfırdır. İkinci bölgedeki bir nokta eksi Q'nun dışındadır. Artı Q'nun içindedir. Artı Q'nun içinde olduğu için bir elektrik alanı oluşmaz ama eksi Q'nun dışında olduğu için bir elektrik alanı oluşur. Yani bunun sıfır olma ihtimali yoktur. Üçüncü bölgede bir nokta seçtiğimizde bu noktadaki elektrik alanı bulurken ikisinin de dışında olduğu için toplam yük Q toplam bölü uzaklığın karesi alınır. Burada da Q toplam sıfır olacağına göre üçüncü bölgedeki elektrik alanı da nedir? Sıfırdır. O yüzden cevabımız E seçeneği olur. Evet. 12. örneğimiz. İçi boş K ve L kürelerinin yükleri sırasıyla eksi 2Q artı Q. Kürelerin çevresindeki elektrik alanlar nasıl olur diyor. Elektrik alan çizgileri artıdan çıkacak, eksiye girecek şekildeydi. O zaman içtekiler dışa doğru olacak, dıştakiler içe doğru olacak. Yani ya Bursa ya Ceyhan. Peki ikisini nasıl ayırt edeceğiz? Dıştaki yük miktarı daha büyük olduğu için dıştaki çizgi sayısı daha çok olacaktır. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, devam ediyoruz şimdi. 17. föye geçiyorum. Elektriksel potansiyel enerji.
Elektriksel potansiyel enerji nedir? Cisimlerin hızını değiştirebilecek ve nedeni kuvvet olan enerjiye potansiyel enerji denir. Elektrik yükü taşıyan cisimler birbirine elektriksel kuvvet uygular. Bu kuvvet nedeniyle ile de birbirlerinin hızlarını değiştirebilirler. Bir cismin elektrik kuvveti nedeni ile hızını değiştirerek iş yapabilme kapasitesine elektriksel potansiyel enerji denir. Konuma göre tanımlanan göreceli bir enerji çeşididir. Elektrik potansiyel enerjisi elektrik kuvvet kaynağından sonsuz uzaklıktaki bir noktaya göre tanımlıdır. Sonsuz uzaklıkta bulunan elektrik yüklü cismin potansiyel enerjisi sıfır kabul edilir. Evet, önce elektrik yüklü iki noktasal cismin oluşturduğu sistemin elektriksel potansiyel enerjisine bakalım. Önce şu durumlara bakıyoruz. Şimdi taneciklere mutlaka iki tanecik işaretli, aynı işaretliyse birbirine itecek şekilde bir elektriksel kuvvet uygular. Ve sabit hızla buna D kadar yaklaştırıldığında elektriksel kuvvete karşı iş yapılmış olur. Bu işte sistemde potansiyel enerjideki değişime neden olur. Cisimlerin taşıdıkları yükler burada olduğu gibi aynı ise elektriksel kuvvete karşı iş yapan kuvvet hareket yönündedir. Dolayısıyla yaptığı işin işareti artıdır. Bu durumda enerji artıyor demektir. Ama eğer işaretler zıtsa o zaman normalde artı eksiği çeker. Biz bunu yaklaştırdığımız zaman elektrik alanı ters yönde iş yapmış oluruz. Bu durumda iş negatif olur. Bu da cismin enerjisinin azaldığı anlamına gelir. Karşılıklı aralarında belli bir mesafe olacak şekilde tutulan iki tane yük arasındaki uzaklık D ise bunların arasında mutlaka bir elektriksel potansiyel enerji vardır ki bunun formülü de K Q1 Q2 bölü D'dir. Bakın şimdi D kare değil D. Eğer taneciğin biri artı biri eksi ise enerji skaler büyüklük olduğu için yöne bakılmaz. Neye bakılır? Büyüklüğe bakılır. Büyüklük olduğundan dolayı artı ve eksi işaretler dikkate alınır. Yani potansiyel enerji eksi K Q1 Q2 bölü D olur. İkisinin çarpımı negatif olduğu için. O yüzden mutlaka yükleri işaretleriyle yazıp öyle hesaplama yapacağız. Evet. Elektrik yüklü ikiden fazla cismin oluşturduğu sistemin elektriksel potansiyel enerjisi nasıl bulunacak? Yine skaler büyüklük olduğu için normal toplama çıkarma işlemi yaparak bulacağız. Şöyle bir üçgenin köşelerine yerleştirilmiş örnek olarak. Burada şunu yapacağız. Q1 ile Q2 arasındakini yazacağız. K, Q1, Q2 bölü R. Sonra Q2 ile Q3 arasındakini yazacağız. K, Q2, Q3 bölü R. Sonra Q1 ile Q3 arasındakini yazacağız. K, Q1, Q3 bölü R. Hepsini toplayacağız ya da işaretleri tersse çıkaracağız. Bu şekilde yapıyoruz.
Eğer bize sistem değil de herhangi bir yükün elektriksel potansiyel enerjisini bulun derse o zaman da şunu yapıyoruz. Mesela Q1'in potansiyel enerjisi derse Q2'nin burada oluşturduğu, Q3'ün burada oluşturduğunu alıyoruz. Yani K, Q1, Q2 bölü R artı K, Q3, Q1 bölü R. Q2'ninki sorulursa mesela Q1'in burada oluşturduğunu alıyoruz, Q3'ün burada oluşturduğunu alıyoruz. Eğer Q3'ünki sorulursa Q1'in burada oluşturduğunu alıyoruz, Q2'nin burada oluşturduğunu alıyoruz. Ve evet, gerçekten önemli. Yapılan iş, zaten biz bunu iş güç enerjide de biliyoruz. Sistemdeki enerji değişimine eşittir. Yani son enerji eksi ilk enerjiye eşittir. Buna göre de ilk örneğimize bakalım. Her birinin yükü eksi Q olan iki noktasal cisimden oluşan sistemin elektriksel potansiyel enerjisi bu cisimler arasındaki uzaklık 2D'yken E1, 3D'yken E2 oluyor. E1 bölü E2 oranı nedir? Evet, enerjinin formülü K, Q1, Q2 bölü D'ydi. Burada K zaten sabit. Yüklerimiz de aynı her ikisinde de. O zaman enerji aradaki uzaklıkla ters orantılı oluyor. Tabi başındaki işaret artı olduğu için diyorum bunu. O zaman uzaklıkların oranı 2 bölü 3 ise enerjinin oranı ne olacak demektir? 3 bölü 2 olacak demektir. Evet, 2017'nin LYS sorusu. Şekildeki K, L, M noktalarının her birine artı Q elektrik yüklü noktasal parçacıklar konursa sistemin potansiyel enerjisi kaç K Q kare bölü D olur? Şimdi burada birazcık artık pratik yapmaya başlayabiliriz. Enerjinin formülünü biliyoruz. Neydi? Yüklerin çarpımı bölü aralarındaki uzaklık. O zaman önce K ile L arasındaki alalım. Yüklerin çarpımı 1. Aralarındaki uzaklık da 1. Buna 1 diyorum. Kolayca yapalım. L ile M arasını alıyorum. Sistem diyor ya, hepsini alacağım. Yüklerin çarpımı 1. Aradaki uzaklık da 1. Buna da 1 diyorum. En son K ile M arasındakini alıyorum. Yüklerin çarpımı 1. Aralarındaki uzaklık 2. O yüzden buradaki enerjiye 1 bölü 2 diyorum. Ve hepsini topluyorum. 1 artı 1 artı 1 bölü 2. Yani 2 artı 1 bölü 2'den ne olur cevabımız? 5 bölü 2. Gayet basit. Kolaylaştıracağız. Formül yazmayacağız uzun uzun yani. Evet, bunu da aynı şekilde yapalım mesela. Üçüncü örneği. Artı Q, eksi 2Q artı 3Q tutuluyorlarmış. Toplam potansiyel enerji diyor. Gene aynı şeyi yapacağız. Bakın önce X ile Y arasındakini yazalım. Yüklerin çarpımı eksi 2. Aradaki uzaklık 2. Eksi 2'yi böl 2'ye bu eksi 1 oldu. X ile Z'yi yazayım. Yüklerin çarpımı 3. Aradaki uzaklık 2. Ne oldu o zaman bu? 3 bölü 2. Y ile Z arasındakini yazayım. Yüklerin çarpımı eksi 6. Aradaki uzaklık 3. Bu da ne oldu? Eksi 2. Topladım. Eksi 1, eksi 2 artı 3 bölü 2. Yani 3 eksi 3 bölü 2 eksi 3'ten ne olur? Eksi 3 bölü 2 olur. Yani B seçeneği olur.
Evet. Dördüncü örnekteyiz. Artı Q, pardon, eksi Q artı 2Q yüklü noktasal cisimler şekildeki konu tutulmaktadır diyor. Buna göre artı Q yüklü noktasal Z cismi ne sonsuzdan O'ya getirmek için yapılması gereken iş kaç K Q kare bölü D'dir? Şimdi işten söz ediyor. Az önce söyledik. İş enerjideki değişime eşitti. Yani son enerji eksi ilk enerji eşitti. Önce ben Z yokken, yani ilk durumdaki enerjiyi yazayım. İlk durumda sadece X ile Y arasında var değil mi enerji? Ne kadar bu da? Yüklerin çarpımı eksi 2, aradaki uzaklık 1, eksi 2 bölü 1'den buna eksi 2 diyelim. K Q kare bölü D. Neyse onu yazmadık. Şimdi son durumda sonsuzdan Z cismini nereye getirdik? O'ya getirdik. O zaman bununla bunun arasında oldu son durumda. Bununla bunun arasında oldu. Bir de X ile O arasında oldu. O zaman son enerjiyi de şöyle yazarız. Bununki ne demiştik? Eksi 2. Yüklerin çarpımı 2 bölü 2'den bununki artı 2. En son X ile O arasında yazıyorum. Eksi Q artı Q eksi 1. Aradaki uzaklık da 2. O yüzden bu ne oldu? Eksi 1 bölü 2. Zaten şunlar götürüp topladığımız zaman bununki ne oldu o zaman? Eksi 1 bölü 2. E son eksi 1 bölü 2. E ilk eksi 2 dediğimizde 2 eksi 1 bölü 2. Yani ne olacaktır yapılması gereken iş? 3 bölü 2 olacaktır. Evet. 5'teyiz. Artı Q eksi Q yüklü X, Y cisimleri K ve L noktalarında tutulmaktadır. X cismi sabitken Y cismini L'den M'ye taşımak için yapılması gereken iş kaç K Q kare bölü D olur? Evet, yine aynı şeyi yazıyorum. İş neydi? Son enerji eksi ilk enerji. X cismi sabitken Y'yi L'den M'ye taşıyoruz. Yani L ilk durumumuz, M son durumumuz. Yani EM eksi EL diyebiliriz. O zaman önce sonu yazalım. Eksi Q'nun burada olduğunu düşünelim. Bunların arasındaki enerji yüklerin çarpımı eksi. Aradaki uzaklık 2. Eksi 1 bölü 2 midir? EM'nin yerine eksi 1 bölü 2 yazdım. Eksi. Şimdi L'yi yazacağım. Şu ikisi arasında. Yüklerin çarpımı eksi Q. Aradaki uzaklık 1. O zaman bu da nedir? Eksi 1'dir. Eksi 1 bölü 2 artı 1'den ne olur cevabımız? 1 bölü 2 olur. Yani C seçeneği olur. Evet. Eksi Q yüklü noktasal X, Y, Z cisimleri yalıtkan zemin üzerinde tutulmaktadır. Z cisminin bulunduğu konumdan sonsuza götürmek için yapılması gereken iş kaç K Q kare bölü D'dir diyor.
Yine ilk durum son durum yapacağız. Önce ilk durumu yazayım. İlk durumda şu anda hepsi mevcut. Daha sonsuza götürmedik. Bunların arasındaki yüklerin çarpımı eksi eksi artı 1. Uzaklıkta 1 artı 1. Yüklerin çarpımı yine artı 1. Yüklerin çarpımı bölü uzaklık yine artı 1. Yani E ilk ne oldu buradan? 3'ün toplamı 3 oldu. Sonra Z'yi sonsuza götürdük. Artık burada yük yok. Kim kaldı geriye sadece? X ile E. Bunların son durumda enerjisi ne olur o zaman? Artı 1 olur. Yapılan iş son eksi ilk değil miydi? O halde son enerji 1, ilk enerji 3, yapılan iş ne olacaktır? Eksi 2 olacaktır. Yani E seçeneği.